Bazen insanın konuşacak kimsesi olmuyor. Bu ses de neydi?
Hapşu!
Sen gerçek misin? Korkma, sana zarar vermem. Sessiz olmalıyız, tamam mı?
Tamam, sanırım. Hayır hayır, o vazo annemin. Üzgünüm.
Hiç bu kadar gülmemiştim.
Ben de.
Artık yalnız değilim.
Ben de.
Ama seni sonsuza kadar saklayamam. Doğru olanı yapacağım.
Seni unutmayacağım.
Ben de. Gerçek dostluk insanı büyütür.